Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlerle yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün Yuvacık Barajı'nda yapmış olduğumuz levrek avı videosunu editliyordum. Şunu fark ettim, giriş yapmamışım. O yüzden başı böyle boş bırakmak istemedim. Ufak bir girişle başlamayı tercih ettim. Bir ay önce yaptık aşağı yukarı avı. Balık o zaman bile çok aktifti. Şu anda nasıldır tahmin edemiyorum ki gitmeyi düşünüyoruz eğer uygun vakit bulabilirsek. Böyle sizi o güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Aldı.
Boyut.
Aynı ya, hep ufaklar ya. Aa, bıraktı zaten bak.
Aldı.
Güzel.
Küçük ama şey.
Ne güzel basıyor. Düştü mü?
Özlemek yok ama ya. Aa, oğlum bu nasıl bunu yok eder?
Oo.
Şu.
Ha?
Bu nasıl bunu yok eder?
Kesiyorlar abi ufaklar. Farklı silikon var aynı renkte. Benim çantaya bak.
Dur bak. Bu renk mi olması lazım?
Oha, göbeğine bak.
Bu renk mi olması?
Ya bu renk ne bir burası, bu renk burada çok güzel çalışıyor ya.
Bu renk bende bir tane var. Dur bak şu yalan yanlış yaptım şunu da. Biraz da burada yem kaybettim.
Ha?
En iyisi biraz da burada yem kaybedeyim.
<laughs> Mevsim taktın. Aha aldı bak, burada aldı.
Diyorsun ya.
Nereye gidiyorsun lan? Vallahi şurada vurdu. Bunlar niye bu kadar tombul ya? Havyarlı mı acaba?
Aldın mı? Dur geliyorum dur. Oha. Oha bu iyi. Oo. Abi bu çok güzel. Oo. Bana yüzüyor. Gel hadi. Oo, fena değil. Güzel. Oo. <laughs> Dur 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 dur. İyi iyi. yirmi sekizi falan var bunun. yirmi sekizi falan. Güzel balık. Hadi git bakalım. Hadi. Evet. Aldım bir daha. Boyutlar ufak ya. Tamam. Aldım. Ah. Hadi. Dakikaya çıkacaksak seri çalışalım. Seri. Tam tam koptu. Geliyorum dur.
Kalama kapalı ya, ondan olabilir. <laughs>
Çek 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 çek. Çekiyorum ben sana hadi.
Yara var ya abi.
Al. Oo. Oo. Abi gelmiyor.
Kalama.
<laughs>
Oğlum gezdiriyor lan.
Oo güzel.
Göbekten mi girmiş? Ha.
Oo.
Oha. Doğan.
Oha. Abi o ne? Oo. Abi bu ne?
Bir.
Oha!
Gel ölçelim.
<laughs>
Sen at, bırak hatta, hiç zaman kaybetme.
Tamam al. Fotoğrafını çekmeyeceğim mi?
Çekeceğim, sonra ölçüp bırakacağım. Tut sanki.
Valla. Çok iyi ya. Dur fotoğrafını çekeyim bir tane. Aa, aa çekerken vurdu. Aa, oha. Oha.
Aldın mı?
Aldım. Abi hızlı hızlı yemi çekerken vurdu. Uf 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 uf.
Al beni bir çek bakalım şunu.
Kral. Of be, sal bakalım.
Salıyoruz. Güzel balık.
Yavruyu sal. otuz santim geldi.
Çamura basmadan derken çamura bastık. Git bakalım.
Tosun ya.
Harbi etli bir balık yani.
Vallahi tebrik ederim abi. Durdun durdun, turnayı gözünden vurdun.
Bugün çok takım taktık ama sonunda aldık.
<laughs> Evet, bravo.
<laughs> Hadi rast gel. Of. Of of, nasıl kafa vuruyor abi. Oo. Güzel boy, çok güzel boy. Bravo. Çok güzel boy. Göster bakalım bize bir. Aşağı indir. Evet, tebrikler.
Şöyle tanta.
Büyük boy tanta galiba o.
Büyük boy tanta.
Bravo.
Ve salalım hadi.
Hadi salalım.
Bu güzel bir şeyi hak ediyor.
Salım. Tebrikler.
Bravo. Bak yine vuruyor. Aldı.
Evet.
Aldı. Oo, bu da iyi abi. Bu da iyi abi.
Çekeyim mi?
Ha?
Çekeyim mi video?
Ha? Yok ya, ben çekiyorum aksiyon. Uuu. Fena değilmiş. Aa, bıraktı şurada.
Hadi bakalım.
Aynen.